Herkese merhabalar. Bugün sushi sarımlı çiğ köfteyi tekrar yapacağız. Biliyorsunuz kanalımızın ilk videolarındandı kendisi. Fakat hazırlıklı değildik. Daha önceden yaptığımız bir görseli sunmuştuk. Bugün tüm aşamalarını elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Hadi bakalım gelin beraber deneyelim. Sushi sarımlı çiğ köfteyi nasıl yapıyoruz bakalım. Malzemelerimiz pazı yaprakları, fındık turp, havuç, çiğ köftemiz ve güzel bir orijinal nar ekşisi ve karalahana. Şimdi pazıları kaynar suya atacağız. Çok kısa süre kaynar suda bekledikten sonra hemen buzlu suya veya soğuk suya alacağız ki sertliğini korusun. Aynı zamanda biraz haşlanmış olsun. Daha sonraki aşamalarda görüşeceğiz. Mor lahanaları ve havuçları ince ince jülyen doğrayacağız. Fakat ben burada buna uygun rendemi bulamadığım için mecburen elde yapıyorum. Sizler rendenizde de yapabilirsiniz. Pazı yapraklarını hafif dövüyoruz. Araya da salata yerleştiriyoruz. Nar ekşili, güzel ekşili bir salata. Ve sıkı sıkıya tutarak sarıyoruz. Müthiş. Soğuk suya koymamızın sebebi burada anlaşılıyor. Yapraklar daha fazla yırtılabilirdi. Soğuk su onu biraz diri hale getiriyor. Çiğ köfte elinizde bir form verebilirsiniz. Daha kolay sarılabiliyor. Yerken atıştırmayı da ihmal etmiyoruz tabii ki. Çiğ köfteler hazır olduğu için bence biraz yapıştı ve kesimi de zorlaştı. Kendi yaptığım çiğ köftede bu kadar zor kesmemiştim. Ben bıçağı iki üç defa temizlemek zorunda kaldım. Evinizde yapabileceğiniz muhteşem bir lezzet. Deneyenlere afiyet olsun. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen.